Abi benim bir tane manita vardı. Size önceden vakasını anlatmıştım. Soyunmayı seven kadınlar diye canlı yayında Darcy ve Casanova ile incelemiştin. Evet, böyle bir vakayı yaptığımı hatırlıyorum. Ama vakanın konusu nedir zerre hatırlamıyorum. O kızdan ayrıldıktan sonra Kırmızı Hap'a bayağı yoğunlaştım ve kadın erkek ilişkileri hakkında tecrübeler kazanmaya başladım. Senin videoları falan bayağı izledim. Güzel. Kızlarla daha başarılı ilişkiler kurmaya başlamıştım ve daha maskülen biri olmaya başlamıştım. Hem sosyal medyada hem de yüz yüze olarak tabak çeviriyordum sürekli. Güzel. Burada davranışların senin hayatını belirliyor. Opsiyonları olan ve seçenekleri olan, tercih edilen bir erkek gibi davranmaya başladın. Ve bu yüzden opsiyonların olmaya başladı. Bu yüzden tercih edilen bir erkek olmaya başladın. Bu yüzden hayatın değişmeye başladı. Çünkü doğru seçimleri yapmaya başladın. Doğru kararları almaya başladın. Hayatını doğru bir şekilde ilerletmeye başladığın için bunun meyvelerini görmeye başladın. <clears throat> Hem sosyal medyada hem de yüz yüze olarak tabak çeviriyordum sürekli. Yüz yüze tabak çevirmeye sosyal medyada tabak çevirmekten daha çok odaklanın. Yani yüz yüze tabak çevirmeye %70-80 enerjinizi harcayın. Sosyal medyaya sadece %20-30 falan harcayın arkadaşlar. Çünkü sosyal medya sahtedir. Orada gerçekten tabak çevirdiğinizi zannedersiniz ama tabak çevirmezsiniz. Yüz yüze hayatta yaşadığınız şey en güzelidir, en kalitelisidir. Aynı anda tabak çeviriyordum ve birden fazla kızla konuşmaya devam ediyordum. Güzel. Sana bir süre sonra sanaldan bir kızla konuşmaya başladık. Yanlış. Bu kızla da ciddi aynı anda tabak çeviriyordum ve birden fazla kızla konuşmaya devam ediyordum. Bu kızla da ciddi ilişki kafasına girmeden flörtleşiyorduk. Evet ama burada yanlış davranışlar da yapıyorsun. Yanlış davranışlarda bulunuyorsun. Bu olay olmadan önce seçenekleri olan, tercih edilen opsiyonları olan bir adam gibi davranıyordun ve sonra birden opsiyonları olmayan, tercih edilmeyen bir adam gibi davranmaya başladın. Yani tanımadığın, etmediğin, tipini bile görmediğin, sosyal medyadan tanıştığın, belki de anonim olan birisiyle uzak mesafeden mesajlaşmaya, mektup arkadaşı olmaya başladın. Bu seçenekleri olmayan, tercih edilmeyen, yokluk zihniyetinde olan bir erkeğin yapacağı türden bir şeydir. Ve sen ne kadar bollukta olursan ol, yokluktaki bir adam gibi davranmaya başladığın zaman zamanla o zihniyetin senin gerçekliğine dönüşür. O yüzden ilişkilerle ilgili en temel şeylerden bir tanesi kendinizi kalitesiz ilişki modellerine, kalitesiz flörtleşmeye ve kalitesiz dinamiklerin içine sokmamanız gerekiyor. Örneğin yüz yüze ilişki her zaman sanal ilişkiden daha kalitelidir. Örneğin sizi seven, size arzu duyan bir kadınla yaşadığınız cinsel ilişki eskorta para vermekten her zaman daha kalitelidir.
Bunları kaliteli olan şeyleri yaparsanız sizin de kaliteli ilişkiniz olur ve hayattan keyif alırsınız. Fakat kalitesiz dinamiklere kendinizi sokarsanız, yani sosyal medyada hiç tanımadığınız uzaktan bir sizden kilometrelerce uzaktan yaşayan bir kadınla mektup arkadaşı olmak gibi, işte o zaman siz de zamanla o yokluk zihniyetini hayatınızda bütünleştirmiş olursunuz. Bunu yapmamanız lazım. Yani senin en başından bu kaliteye ulaşmanın sebebi başlangıçta gördüğün benim sana o vakayı yaptıktan sonra ve sen benim podcastlerimi dinleyip söylediklerimi uygulamaya başladıktan sonra gördüğün o değişimin sebebi senin işte bunu yapmıyor oluşundu. Sen o süre boyunca kalitesiz dinamiklere kendini sokmadın ve tamamen kaliteli dinamiklerle kendini buluşturdun ve doğru seçimler yaptın. O yüzden bunun sonuçlarını gördün ve şimdi de yanlış seçimler yapıyorsun. Burada da çakacaksın. İşe falan başladım ve ben ve sosyal hayatım ciddi oranda azaldı. Bu yüzden çevirdiğim tabaklar da azaldı. Yani azalır. Çünkü iş ile sosyal hayat dengesini kurmak zordur. Fakat bunun yolunu bulmanız gerekiyor ve özellikle buradaki durumda erkeklere tavsiyem arkadaşlar, eğer imkanınız varsa sizin sosyal hayatınızı tamamen kısıtlayan, size aşırı fiziksel yorgunluk getiren işlerde çalışmayın. Yani her erkeğin burada çalışması gereken, bu tarz işlerde çalışması gereken zamanlar oluyor hayatlarında. Fakat bunları olabildiğince kısa tutmaya çalışın. 2-3 ay içerisinde çalışın, paranızı biriktirin, sonra çıkın, daha mantıklı, daha güzel, daha çok sosyal hayatınızın olabileceği işlere girin. Çünkü ben de hatırlıyorum yani 3 ay boyunca bir barda çalıştım ve o barda çalıştığım zamanlarda gerçekten benim hayatım yoktu. Yani ve oradaki diğer erkeklere, diğer çalışanlara bakıyorum, onların da hayatı yoktu. Gece 12'den sonra, gece yarısından sonra çıkıp açık olan barları, gece kulüplerine falan gidiyorlardı. Tek yaptıkları şey buydu. Yani böyle hayat yaşanmaz. Ne uyku düzenin var bu şekilde, ne doğru düzgün besleniyorsun, ne kaliteli bir hayat yaşıyorsun. Böyle sosyal hayatını da doğru düzgün sürdüremezsin. O yüzden arkadaşlar mümkünse hedefiniz her zaman size daha fazla sosyal hayat sağlayabilecek işlere adımınızı atmak olsun. Sosyal medyada konuştuğum ya da buluştuğum çoğu kıza da aptal davranışlardan dolayı yol vermiştim. Yine hatan. Sosyal medyada kadınlarla tanışıp buluşuyorsun. Bunu yapma. Bu iyi bir seçenek değil. Bunun yerine sosyalleşmeyi yüz yüze bir şekilde öğrenerek gerçek hayatta gerçek insanlarla tanışıp gerçek ilişkiler kurabilirsin. Bu şekilde çok daha kaliteli ilişkiler kurursun. Bu şekilde çok daha yaptığın şeyden keyif alırsın. Sosyal medyadan kurduğun, tanıştığın kadınla arandaki şeyin kalitesi her zaman yüz yüze de yaşayacağın şeylerin yarısına bile gelemeyecektir.
Yani saygısızlık yapan, götünü başını açan erkek kankaları olan ve benzeri. Bu uzak mesafe olan kızla daha fazla konuşmaya başladık bu yüzden. Burada da kendine bahaneler uydurmaya başlıyorsun. Bu uzak mesafe ilişkisiyle, uzak mesafeden konuştuğun mektup arkadaşıyla konuşmak çok daha az efor sarf ediyor. Ve çok daha az seni reddedilme riskiyle ortaya karşı karşıya getiriyor. Dışarıya çıkman, avlanman gerekmiyor. Performans yükünü sergilemen gerekmiyor. Kadınlarla daha yüz yüze nasıl iyi tanışabileceğini, konuşabileceğini öğrenmen gerekmiyor. Sosyal çevre kurman gerekmiyor. Network oluşturman gerekmiyor. Bunların hiçbirini yapman gerekmiyor. Gerçek hayatta yüz yüze kadınlarla tanışmak, bir ortam, bir network inşa etmek oldukça güç, zaman ve enerji istiyor. Fakat bunun meyveleri çok daha güzel. Sosyal medyadan bir kadınla tanışmak ise çok daha kolay geliyor. Sadece birkaç fotoğraf çekiyorsun. Ondan sonra insanları eklemeye başlıyorsun ve gelenlerle yazışıp yoluna devam ediyorsun. Fakat bu şekilde kendi zamanına, emeğine ve enerjine haksızlık ediyorsun. Yani bugünün sonunda zararlı olan sen olacaksın. Burada kendi yokluk mentaliteni, yokluk zihniyetini şey yapmak istiyorsun. Normalleştirmeye çalışmak istiyorsun. Sesli konuşmalara falan başladık günlü olarak. Daha fazla yatırım demek bu. Daha fazla duygusal yatırım demek. Hayatında bir kere bile buluşmadığın bir kızla her gün sesli olarak konuşuyorsun. Zaman geçtikçe daha samimi olmaya başladık. Ben tabii ki bu kıza bağlanmadım. Yarrak bağlanmadın. <laughs> Tabak çevirmeye devam ettim. Fark etmez. Zamanını en çok hangi kıza harcıyorsan ona en çok bağlanırsın. Sen zamanını en çok bu kıza harcıyorsun. Her gün bu kızla mesajlaşıyorsun. Her gün bu kızla sesli olarak konuşuyorsun. Kızla daha bir kere bile buluşmamışsın. Kız kim bilir senden kaç kilometre öteden yaşıyor. Ama sen diyorsun ki bağlanmadım. Nah bağlanmadın. Aha bak. Aha bağlanmadın. Bu kıza da dedim seninle ciddi bir ilişki düşünmem için düzenli buluşmamız gerekiyor. <laughs> Abicim bunların hepsi laf. Bunların hepsi laf. Çünkü sen kızla çoktan bir ilişki içerisindesin. Kızın mektup arkadaşı olmuşsun. Kızın telefon arkadaşı olmuşsun. Ve şimdi diyorsun ki seninle düzenli bir ilişki kurmamız için yüz yüze olmamız lazım. Sen zaten çoktan kurdun o ilişkiyi. <laughs> Neden bahsediyorsun sen? Çoktan kurdun bu ilişkiyi sen zaten. Burada artık bir şeyleri dikte edecek, kural koyacak, çerçeve ortaya koyacak bir konumda değilsin. Sen çoktan zaten verdin onu.
Seninle ciddi bir ilişki düşünmem için, ciddi ilişki düşünmemiş halin kızla her gün saatlerce konuştuğun, mesajlaştığın halin yani, öyle mi? Düzenli olarak buluşmamız gerekiyor yoksa sadece takılmalık konuşabiliriz. <laughs> O da bana yaz boyunca İstanbul'da olacağını, düzenli buluşabileceğimizi, okul başladıktan sonra da açığı aldırıp buradaki akrabalarında kalacağını söyledi. Yaz başladı ve okullar kapandı. Bak sen bu kızla yarın öbür gün buluşsan da iyi bir ilişkin olmayacak. Neden biliyor musun? Çünkü ilişkini yanlış bir şekilde kurdun. Yanlış dinamiklerle yanlış temeller inşa ettin. Bu şekilde sağlam olmayan temellerin üzerinde sağlam bir şey kurman imkansız. Mutlaka yıkılacak, mutlaka toksik bir şeye dönüşecek. Çünkü yapmaman gereken şeyler yaptın. Buradaki arkadaşlarıyla bayağı gezdi falan. Ha dur. Bu gelmeden bir hafta önce bize yakın bir semte geleceğini ve buluşacağımızı söyledi. Fakat yola çıktığından itibaren buluşma lafını bir kere bile geçirmedi. Buradaki arkadaşlarıyla bayağı gezdi falan. Biz arada yazışıyorduk. Bana konumunu attı. Ben de yakın olduğumu, motora atlayıp geleceğimi söyledim. Ardından bu da pek bir şey demedi. Konu kapandı. Ben direkt uzaklaştım <laughs> ve ilgimi çektim. Bak gördün mü? Kız İstanbul'a gelmiş. Sen buluşmak istediğini söylüyorsun. O da hiç oralı değil. Kız arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi seninle buluşmaktan daha çok önemsiyor. Neden? Çünkü senin ilgini alabilmesi için, seninle bir tür bir ilişki kurabilmesi için seninle buluşmasına gerek yok. Çünkü sen öyle bir adam değilsin. Sen seninle buluşmasına gerek kalmadan mesajlaşarak, ya da telefonlaşarak ilgisini sömürebileceği türden bir adamsın. Çünkü sen kendini o konuma koyduğun için kadın da seninle buluşmak istemiyor. Buna dair bir arzu duymuyor. Çünkü zaten o arzuyu duyacak bir fırsat yok. Çünkü sen kendini o konuma koymadın. Ardından ben direkt uzaklaştım, ilgimi çektim kız seni ekince. Bu da ne olduğunu sordu birkaç kere ve ben de anlattım. Ardından üzgün olduğunu falan söyledi. Bahane. Benim şaka yaptığımı sandığını <laughs> söyledi. <laughs> Aa, güldüm ya. Birkaç gün sonrası için buluşma ayarlamak istediğini söyledi ve dişimin ağrıyor olmasına rağmen işten izin alıp patronlar bayağı sıkıntılı, sabah erkenden kalktım ve hazırlandım. Aferin kardeşim. Bak sen sırf kızla buluşabilmek için, sırf kızla vakit geçirebilmek için neler yapıyorsun? Kendi hayatından, kendi işinden, gücünden ne kadar çok feragat ediyorsun. Fakat senin bunu yaptığın kız sana geldiği zaman seninle buluşmayı teklif etmeye tenezzül bile etmiyor. Arkadaşlarıyla geçireceği zamanı seninle geçireceği zamandan çok daha önemsiyor ve burada kimin daha çok duygusal yatırım yaptığını ve kimin kimin çerçevesinde olduğunu görüyor musun? Sen onun çerçevesindesin. Sen onun hayatına, onun düzenine kendini uyumlandırmaya çalışıyorsun. Sen onunla buluşabilmek için kendi hayat düzenini bozuyorsun.
<clears throat> İşinden izin aldım, sabah erkenden kalktım, hazırlandım. Bu da kuzeniyle birlikte gelecekti. Kuzeninin uyuyakaldığını, uyandıramadığını söyledi. <laughs> Tabii kendi başına çıkıp gelemiyor değil mi? Birkaç kez uyandırmaya çalıştı. Sonra bana buluşmayı iptal edelim dedi. Abicim bir değil iki olmuş. Burada bitmesi lazım. Bu bir bahane. Kocaman bir bahane. Seninle buluşmak isteseydi kuzeniyle gelmesine gerek kalmazdı. Bu ne ya? Erzurum'un köyünden başı eşarplı bacı mı getirdin yani? Bu ne biçim bir kadın? Hayır. Seninle buluşmak istemiyor. Sana o kadar arzu duymuyor. Anlıyor musun? Seni bir mesaj arkadaşı olarak kullanmak istiyor. Bir mektup arkadaşı olarak kullanmak istiyor. Sana o buluşmanın ümidini satmaya çalışıyor ki o ümitle birlikte senin bütün ilgini, bütün enerjini sömürebilsin. Bu sadece sen onun için nesin biliyor musun? Oturduğu yerde kötü hissettiğinde iyi hissetmek için kullandığı bir duygusal tamponsun. Telefonunu açtığında gördüğü birkaç iyi mesajdan ibaretsin. Bu kadarsın çünkü kendini sen buraya kendin koydun. Ah sevgili kardeşim. Kuzeniyle birlikte eniştesi onları buluşacağımız konuma bırakacakmış. O uyanmayınca iptal olmuş. Hesabına girdim, baktım. Bana konuşmayı kestim dediği çocuklarla Priv hesabından takipleşiyor. Çocuklar bunun postunu falan beğenmiş. Yani bayağı samimiler hala. Ben de sanaldaki bir kız için böyle şeylerle uğraşmamam gerektiğini düşündüm. Aferin. Sonunda amına koyayım. <laughs> İlk başta düşük rütbeden devam etsin diye. Ya ne düşük rütbesi amına koyayım ya. Siktir et bu kızı, ayrıl. Çık git, ayrıl. <laughs> Bırak yani, her yerden engelle. Next. No contact amına koyayım. Birkaç gün sonra engeli açıp onu dinlemeyi ve rahatsız olduğum şeyleri son bir kez dile getirip konuşmayı kesmeyi düşünüyorum. Oo, closure arıyorsun. Allah'ım. <laughs> Tam bir karı kafasındasın şu an. Neyi anlatacaksın lan? Neyi planlıyorsun yani? <laughs> Saçmalama amına koyayım. Sakın konuşma bir daha bu kızla. Her yerden takipten çıkar. Ve ayrıl. Devam et. Hayatına bak. Bitti. No contact. Tokatlayacağım seni ha. Buradan kameradan tokat atıyorum sana. Getir. Ekrana suratını getir. Tokatlıyorum seni buradan. <laughs> Aptal çocuk. <laughs> Kızdırma beni. Birkaç gün sonra engeli açıp onu dinlemeyi ve rahatsız olduğum şeyleri son kez dile getirip konuşmayı kesmeyi düşünüyorum. Ama tam karar veremedim. Sence ne yapmalıyım abi? Ne yapman gerektiğini açıkladım. Umarım aklı başında bir insan gibi davranır ve bunları yaparsın. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunun sonuna geldik. Beğendiğiniz için teşekkürler.
Bu tarz vakalarınızı değerlendirmemi istiyorsanız bana paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.